Var mı ola? Yayladan gelen güzel, yaylada kar var mı ola? Yar yoluna ölene sorgu sual var mı ola? Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına. Doktor ilaç vermiyor sevda hastalarına. Terekteki siniler elden eden ile, gurbetteki yarimin kulakların ile. Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına. Doktor ilaç vermiyor sevda hastalarına. Mavilim her geliyor mavilim, her geliyor her geli terk ediyor mavilim. Her geli terk ediyor mavilim. Başını yesin her başını yesin her yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim. Mavilim, mavişenim, mavilim, mavişenim, tez gönder kavuşalım mavilim. Tez gönder kavuşalım mavilim. Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah. Tez gönder kavuşalım mavilim. Tez gönder kavuşalım mavilim. De, de, de.